Merhaba. Bilindiği gibi bu program İnsan Hakları Derneği, Türkiye İnsan Hakları Vakfı ve Düşünce Suçuna Karşı Girişim'in bir ortak yapımı. Her zaman olduğu gibi önce İHD'nin İnsan Hakları Derneği'nin 4 bölgeden 4 raportörü kendi bölgelerindeki ihlallere ilişkin raporları sunacaklar. Daha sonra Türkiye İnsan Hakları Vakfı Genel Sekreteri Coşkun İsterci'den de bir genel değerlendirme alacağız. Orta bölgeyle başlayalım. Ankara, Orta Anadolu, Doğu Karadeniz, Doğu Akdeniz. Buyurun.
59 kişi düşüncelerini ifade etmesi ve toplanma özgürlüğünü kullanması nedeniyle gözaltına alındı. Bunlardan 3'ü tutuklandı. 12 toplantı, gösteri ve etkinliğe güvenlik güçleri tarafından işkence ve kötü muamele uygulanarak müdahale edildi. Bazı kişiler bu müdahaleler sırasında yaralandı. Müdahaleler sırasında bazı kişiler de gözaltına alındı. Mayıs ayında gazeteci, siyasetçi, sendikacı, insan hakları aktivistlerine yönelik önceki aylarda açılmış olan 14 ayrı dava bu ayda devam etti. Bu davalarda 205 kişinin yargılaması sürdü. 19. İşçi Filmleri Festivali'nin başlangıç filmi olan Kanun Hükmü isimli belgesel filminin gösterimi Çankaya Kaymakamlığı tarafından yasaklandı. 5 milletvekilinin dokunulmazlığının kaldırılması istemiyle fezleke hazırlanıp meclise gönderildi. Cezaevlerindeki ihlaller de sistematik olduğunu görüyoruz maalesef. Tutuklu hükümlere yönelik hastaneye götürülmeme, istekleri dışında başka cezaevine sürgün edilme, yeterli yemek verilmeme, fiziksel şiddet, açlık grevinin bırakılması gibi baskı yapılması gibi hak ihlalleri gerçekleşti. Sosyal medya veya dijital platformda yayınlanan 3 içeriğe sulh ceza hakimliği kararıyla erişim engeli getirildi. Mayıs ayının en önemli gündemlerinden biri Halkların Demokratik Partisi'nin aralarında eski eş genel başkanları Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ın da olduğu 18'i tutuklu, 108 üye ve yöneticisi hakkında 22. Ağır Ceza Mahkemesi açılan davanın karar duruşması görüldü. 72'si firari, 18'i tutuklu ve 18'i tutuksuz olmak üzere 108 kişinin yargılandığı davada tutuklu bulunan 5 kişiye hapis cezalarıyla birlikte tahliye kararı, 12 kişiye beraat kararı verildi. 13 kişiye 16 ile 42 yıl arasında değişen hapis cezaları verildi ve tutukluklarının devamına karar verildi. Tabii bu davada dava açılırken Kobani olayları gerekçe gösterilmişti. Kobani olayları bildiğiniz gibi IŞİD'in Kobani'ye saldırması nedeniyle 6-8 Ekim tarihleri arasında HDP Merkez Yürütme Kurulu bir tweet paylaşmış, insanları tepki göstermeye çağırmıştı. Bu olaylar sırasında farklı söylenmekle birlikte 40 ile 50 kişi yaşamını yitirdi. Kobani davası kararı açıklandıktan sonra da birçok ilde olduğu gibi Adana, Mersin'de de valilik kararıyla 4 gün süreyle eylem ve etkinlikler yasaklandı.
Böylece insanların toplanma, gösteri yapma ve ifade özgürlükleri kısıtlandı.
Çok teşekkürler. İkinci olarak Doğu ve Güneydoğu Anadolu. Söz sizin.
İdari yasaklar ve kolluk müdahalesinde bölgede bir ilde iki kere 15 gün süreyle özel güvenlik bölgesi ilan edildi. 16 ilde düzenlenecek her türlü eylem ve etkinlik yasaklandı. Çeşitli nedenlerle iki kolluk müdahalesi gerçekleşti. Diyarbakır'ın Hazro ilçesinde 6 kişi korucuların fiziksel şiddetine maruz kaldı. Soruşturmalar ve yargılamalarda bölgede yaşam hakkı ihlali nedeniyle açılan iki dosya cezasızlık ile sonuçlandı. En az 10 avukat ve 23 gazeteci mesleki faaliyetleri nedeniyle yargılandı. En az 220 kişi gözaltına alındı, 47 kişi tutuklandı. Diğer uygulamalarda bir çocuğun cinsel istismara maruz kalması ile ilgili haberlere yayın yasağı getirildi. Bir gazetecinin tehdit edilmesiyle ilgili 26 haber ve 75 sosyal medya paylaşımına erişim engeli getirildi. Kırsal bölgelerde mayın türü cisimlerin patlaması sonucu bir kişi yaşamını yitirdi, biri çocuk, iki kişi yaralandı. En az 37 kişi kendi istek ve iradeleri dışında başka cezaevlerine sevk edildi. En az 5 cezaevinde mahpuslar kötü muameleye maruz kaldı. Bir cezaevinde mahpuslara verilen yemeğin içinden mermi çıktı. Bir mahpus tutulduğu tek kişilik odada yaşamını yitirmiş halde bulundu. İdare ve Gözlem Kurulu kararıyla en az bir kişinin tahliyesi engellendi. Askeri operasyon sırasında bir kişi yaşamını yitirdi. En az iki kişi gözaltı sırasında işkence ve kötü muameleye maruz kaldı.
Şimdi İstanbul ve Marmara bölgesinde yaşanan ihlaller.
270 civarında gözaltı söz konusu. Bu ayın da özelliği şu, 1 Mayıs'a denk gelmesi ve İstanbul'da hem Taksim Şişli çevresinde, Mecidiyeköy çevresinde bir de Saraçhane'de barışçı eylemlere müdahale edildi. Toplamında en az 8 müdahale oldu. 270 üzerinde gözaltı. Bunlardan 35'i tutuklandı. Arnavutköy'de İmrahor mahallesinde barınma hakkı ihlali yaşandı. Orayı yıkım faaliyetinde toplam 104 kişi bunlar gözaltına alındı ve kelepçeli söz konusu oldu. İdari makamlarınca en az 8 müdahale söz konusu oldu. Bunlardan bir tanesi tahliye engeli, bir tanesi etkinlik engeli, bir tanesi etkinlik yasağı görülüyor. Evrensel Gazetesi'nin çok sayıdaki şeyin Saraçhane'ye girdirmeye çalışırken onlara el koydu. Bir de o böyle bir hak ihlali yaşandı. Sayısını tespit edemediğini çok habere iletişim engeli getirdi. Yayını durdurma, programı durdurma kararı aldı. Çok sayıda sanık bu nedenlerden dolayı yargılanıyor. 20 yıl, 30 yıl arasında hapis cezası isteniyor. Toplamında 127 ve 130 arasında kişinin yargılandığını söyleyebiliriz.
Size de teşekkürler. Şimdi İzmir, Ege, Batı Akdeniz. Buyurun.
Kobane davası gerekçesiyle 16 Mayıs'taki o görülecek davada Alsancak Türkan Saylan Kültür Merkezi önünde yapılmak istenen açıklamaya İzmir Valiliği yasaklama getirdi. Benzer yasaklamayı Denizli Valiliği'nde de gördük. İzmir Valiliği'nin bu yasaklaması 4 gün süren bir yasaklamaydı. Daha sonra Van'daki seçimi el koyma kaynaklı olarak her yerde yapılan basın açıklaması İzmir'de de yapıldı. O gün bir çatışmalı, orantısız bir müdahale oldu. Daha sonra 16 kişi ev baskınlarıyla gözaltına alındı ve 9 kişi tutuklandı. Çeşme'de yine aynı nedenle yapılmak istenen basın açıklamasına çok kişi gözaltına alındı. 3 kişiye kötü muamele yapıldı. Turgutlu'da Kürtçe şarkı çaldıkları için örgüt propagandası iddiasıyla 8 kişi gözaltına alındı. 3'ü tutuklandı. Denizli'de valilik yasağı gene kendini gösterdi. İzmir merkezli 9 ilde gerçekleştirilen operasyonlarda DHKPC ve MLKP örgütlere finansman sağladıkları iddia eden 30 kişi gözaltına alındı. Manisa'da da PKK'nın özel kuvvetleri komutanı olduğu iddiasıyla bir kişi gözaltına alınıp tutuklandı. Bir de bir kayıp tehlikesi vardı, sonra ortaya çıktı. İzmir'den Mardin'e giden 24 Mayıs'ta gezmeye giden bir öğrenci uzun süre nerede olduğunu bulamadık ama en son İzmir İl Emniyet Müdürlüğü'nde olduğu tespit edildi ve gözaltında da ölüm tehdidiyle karşı karşıya kaldığı belirtildi. Soruşturma yargılamalar kapsamında da lastik iş üyesi İzmir'deki 5 işçi hiçbir gerekçe gösterilmeden işten atıldı.
4 bölgeden raporları izledik. Şimdi sıra Türkiye İnsan Hakları Vakfı Genel Sekreteri Coşkun Üsterci'de. Genel bir değerlendirme alacağım.
1 Mayıs haliyle Mayıs ayındaki ihlallere damgasını vurdu. Mayıs ayında en az 2 gazeteci gözaltına alındı. Ülke genelinde bir gazeteci tutuklandı. Hakan Gülseven isimli bir gazeteci tutuklandı. Barışçıl toplantı ve gösterilere yönelik polis müdahalesi gerçekleşirken en az iki kez polisler gazetecilerin haber takibi yapmalarını engelledi. Mayıs ayında ülke genelinde en az 60 gazeteci haklarında açılan davalardan yargılandı. 8 gazeteci de çeşitli hapis cezalarıyla cezalandırıldı. Bir çocuk olmak üzere 11 kişi sosyal medya paylaşımları gerekçesiyle haklarında açılan dava nedeniyle yargılandı.
14 avukat yine haklarında Cumhuriyet'in yargı organlarını, emniyet güçlerini aşağılama, Cumhurbaşkanı'na hakaret, terörle mücadelede görev almış kişileri hedef gösterme gibi iddialarla yargılamaları söz konusu oldu. Mayıs ayında ülke genelinde 430 sosyal medya paylaşımı ve internet sitesi haberine mahkeme kararıyla erişim engeli getirildi. En az 12 habere de silinmesi yönünde karar verildi. RTÜK yine televizyon, muhalif televizyonlara idari para cezaları kesti. Mayıs ayında 2 televizyon kanalına yönelikti bu cezalar. Kanun hükmünde belgeselin Ankara'da yasaklandığını arkadaşlarım söyledi ama kanun hükmündeki belgesel sadece Ankara'da değil, İstanbul'da da Kadıköy ve Beyoğlu kaymakamlıkları tarafından yasaklama getirildi. Bir üniversitede yapılacak konser homofobik ve ayrımcı grupların hedef göstermesi sonucunda organize eden kişiler tarafından iptal edilmek zorunda kalındı. Dersim Hozat'ta 38 Dersim katliamını anmak üzere yapılmış bir duvar etkinliği vardı. Oraya asılmış olan materyaller kaymakamlık tarafından kaldırıldı. 1 Mayıs günü başta Saraçhane, Beşiktaş tarafları olmak üzere kolluk güçlerini ile yolların her tarafın kapatılmasıyla, Taksim'e geçişlerin, girişlerin engellenmesiyle resmen koca bir şehir, 17-18 milyon nüfusu olan koca bir şehir abluka altına alındı ve hayat felce uğratıldı. Mayıs ayında toplam 13 barışçıl toplantı ülke genelinde barışçıl toplantı ve gösteriye kolluk güçleri gene müdahale ettiler. Bunun sonucunda 2 kişi yaralandı. 141 kişi işkence ve kötü muamele uygulamalarına maruz kalacak biçimde gözaltına alındı. 4 kişi de bu gözaltılar sonrası tutuklandı. Ama daha sonra toplantı ve gösterilere katılmış kişilere işte çekilen fotoğraflar, kolluğun yaptığı tespitler de söz konusu olarak sonraki günlerde ev baskınları yapılarak gözaltına alındılar. Bu kapsamda 136 kişi gözaltına alındı. Bunlardan en az 100'ü 31 Mart yerel seçimleri sonrası Abdullah Zeydan'a, Van Belediye Başkanı Abdullah Zeydan'a mazbatasının verilmemesiyle ilgili gerçekleştirilen protestolardan sonra gerçekleşti. 27 kişi de 5 Mayıs tarihinden sonra 1 Mayıs'la ilgili ev baskınları sonucu gözaltına alındı. Nevroz etkinlikleri biliyorsunuz 17-21 Mart tarihlerinde alındı. Üzerinden 2 ay geçmiş olmasına rağmen 8 kişi ev baskınları sonucu Nevroz etkinlikleri nedeniyle yine gözaltına alındı. Gözaltına alınan 136 kişiden 71'i ise tutuklandı. Mayıs ayında yine toplantı ve gösteri özgürlükleri kapsamında valilik Yani daha doğrusu mülki idare amirlerinin yasakları yoğun bir şekilde devam etti. Bunların ağırlıklı bölümü özellikle Kobani davasından ceza kararlarının çıkmasından sonra oldu. Hemen hızlı bir şekilde en batıdan Kürt illerine kadar her yerde en az 20 ilde en kısası 4 gün, en uzunu 6 gün olmak üzere valilikler tarafından, mülki idare amirleri tarafından tüm eylem ve etkinlikler yasaklandı. Bu valilik yasakları dışında iki üniversitede öğrenci şenliği bizzat rektörler tarafından yasaklandı. Dersim'de bir halk konseri valilik tarafından yasaklandı. İzmir'de ise Bornova Anadolu Lisesi'nin kurulduğu yıldan beri devam eden geleneksel ayran gününe ait izinler Bornova İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından süresiz olarak kaldırıldı ve yapılamadı. Mayıs ayında en az 68 kişi örgüt üyesi olmak, örgüte yardım etme gibi iddialarla gözaltına alındı. Bunlardan 39'u adli kontrol şartıyla olmak üzere 20 yurttaş serbest bırakıldı, 20 yurttaş da tutuklandı. Üçü Cumhuriyet Halk Partisi'nden, birisi DEM Parti'den, birisi de Milliyetçi Hareket Partisi'nden olmak üzere toplam 5 milletvekiline 6 kez fezleke hazırlandı. En az 270 kişi örgüt üyesi olma, örgüt kurma, yönetme gibi iddialarla yargılandı. Sadece 12 kişi beraat etti. Kobani davasında verilen cezalarla birlikte toplam 124 kişi ise çok değişik hapis cezaları aldı. İfade özgürlüğü, örgütlenme özgürlüğü ve toplantı gösteri özgürlüğü açısından bu yoğunlukta yine ihlallerin bolca yaşandığı, ülke olarak nereye gidiyoruz, demokratik toplumun temelleri nasıl sarsılıyor sorusunu rahatlıkla sorabildiğimiz bir ay daha yaşamış olduk.
Çok teşekkürler. Gelecek ayın ilk günlerinde de yaşamakta olduğumuz Haziran ayındaki ihlalleri konuşacağız hep birlikte. Hoşça kalın.